Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hayaller ve Hayatların final kararı alması hakkında sizler için haberler getirdim. Hayallerinin peşinden giden dört yakın arkadaşın hikayesini izleyiciyle buluşturan dizinin çekimleri son anda iptal edildi. beIN Connect'te yönetimi projeye devam etmeme kararı aldı. Platformun sosyal medya sayfasında Hayaller ve Hayatların final bölümlerinin bu perşembe yayınlayacağı duyurusu yapıldı. Evet sevgili izleyiciler, bunun gibi yeni haberleri izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.